Merhaba arkadaşlar. Bugün bu sefer Roblox oynuyoruz. Nedenini söyleyeyim. Çünkü Brawl Stars'ta bir şey bulamıyorum. Tamam bulamıyorum. O zaman hiç oynamayayım mı? Hayır. E, ben de aklıma geldi. Bir Roblox oynayayım dedim. Arkadaşlarla. Hadi bir Roblox'a giriyoruz. Ve hayır yetişemedim. Heh. Bu arada Brawl Stars oynamayacağım diye bir şey yok. Brawl Stars da oynayacağım tabi. Bak yirmi üç Nisan'a özel şey var ya, Tara kostümü. Belki Belki alırız onu. Ama size tabii like atacaksınız. Tamam mı? Like atın, abone olun. O videoyu çekeceğim hepinize. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yapmanız gereken like atıp abone olmak. Hadi oturalım. Gidiyoruz. Oğlum altı kişi hadi daha çok gelsin. Hadi gelseniz yeter be. Hmm. Durun. Oğlum ben şoför olmak istiyorum. Ne oluyor? Ana ne oluyor? Anam! Ne oldu? Gelemedim. Hayır. Of gelemedim ya. Oğlum gelemedim mi? Aa dur gelebilirdim. Teleport failed. Ne oluyor be? Oğlum oyun bozuldu. Ha, ben çıkıp giriyorum hemen. Oğlum ne oldu orada ya? Neyse boş ver. Hadi tekrar girelim bakalım. Az önce şey oldu da boş ver. Teleport failed'de de bir şey oldu işte. Neyse hadi. Tekrar oynayalım. Hayır. Of. Son anda bastım gazı abi. Oh çıktım otobüsten. Çıkayım dedim. Hadi Field Trip Z Game. Hadi başlayalım. Bu arada Noel Baba'nın şeyini yapalım mı? Noel Baba ending yapalım mı? Santa ending. Hadi yapalım o zaman. Ne, ne çıkarsa ne çıkarsa yapalım işte. Yok Noel Baba'dır, yok öğretmen zombidir, yok bir şeydir. Hadi oynayalım işte bir tanesini. Bir tanesini oynayalım ne çıkarsa. Tamam tamam. Tamam yeter la. Adı missus Karen'mış. Bu sizin okulunuz. Tamam tamam oğlum kaç kere diyeceğim ya. Hadi be. Heh. Koş abi koş. Dur ilk çekmecelere bakalım. Dışarı bakalım mı? Yok bakmayalım şimdi. Hadi dışarı bakmadan bir şey bakmak istiyorum. Şuradan bir şeye bakacağım çok kısa hemen. Tamam bir şey bulamadım. Devam edelim videomuza. Dur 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 dur. Hemen alıyorum dur dur. Bir şey yapacağım şuradan. Heh. Gördün mü? Hatta bizim için bir tane yol yapmışlar. Neyse bir açalım. Dur ne oldu? Hı. Bir şey olmadı. Şöyle yapalım. Oğlum bir şey çıkmadı ilk açtığım dolaptan. İkinciden çıktı mı? Çıkmadı. Sanki Brawl Stars kutu açıyoruz. Açtığım kutu bir şey çıktı mı? Çıktı. Medkit çıktı.
Tekrar açtım. Ben de çıktı. Oğlum niye bu kadar az çıkıyor? Bunlar çıkmadı. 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 Çık. Oha. Oğlum ben bu kadar az şey... Oha hepsinden mi çıkacak? Oha hepsinden çıksın. Lütfen hepsinden çıksın. Tabii bir tanesinden çıkmadı. Oğlum niye donat vermedi? Go to class diyelim hadi be. Ne çıkarsa ben rastgele seçtim. Şeyi seçtim. Onur hayır. Oğlum niye çıktı anam? Otursana şuna. Heh. Ne yapıyorsun sen? Niye kaçıyorsun? Oğlum okula gitmek istemiyorum be. Burada duracağım, gitmeyeceğim. Abi okula gitmezsek canımız azalıyor değil mi? Azalıyor evet, canımız azalıyor. O zaman ben bir okula gidip bakayım kendi yerime. O makil açmış. Koşuyorum abi ben hemen hemen abi hemen. Hayır. Lütfen o letter'ı ben alayım. O letter yok. Oğlum alamıyorum. Hadi canımız gitti abi ya. Of. Oğlum be niye yaptım ki böyle bir şey? Oğlum canım gitti. Hayır gitti canım. O gitmedi. Oğlum canım gitmedi, güzel. Dur oturmazsak canımız gidiyor ama değil mi? Evet, oturmazsak gidiyor canımız. Oğlum ne var senin be? Bir adet helikopter. Ha eldiveni ben gördüm. Eldivenin başka bir hesabım var. Eldiven bende var. Ama diğerleri bende hiç yok. Bu helikopteri şeyden aldı helikopter herhalde. Helikopter ending'den. Şu ne ya? Şu üç tane dikenli olan ne? Şu el, eli biliyorum. O el e, şeyin öğretmenin boss'u. Onu alınca kocaman da hatta. Şu dört iğneli neyse kırmızı renkte ne onu bilmiyoruz işte, onu siz yorumlara yazarsınız. Oğlum benim gitmem gerekiyor benim, dur. Çekmeceleri açmak istiyorum kısa bir süre. Tamam hadi ben oturuyorum şimdi yerime. <clears throat> Oh şöyle gidelim. Oh oh oh. Tamam gitti öğretmen, ne olmuş yani? Oğlum ne partisi, gel lan buraya, ne parti ediyorsun sen? Öğretmen gelecek şimdi. Açayım mı tavanı? Açtım ya. Ama öğretmen şimdi kızacak. Sadece açmak istiyorum tavanı. Sağlığımız için. Burası acil durum kapısı, tamam mı? Öğretmen kızmıyorsun. Tamam dur. Hey, ama öğretmen geliyor dur. Dur. Oğlum nerede benim yerim? Ha şurada. Oğlum keep secret deyin tamam mı? Yoksa beni söylersiniz. Mustafa açtı dersiniz. Olmaz olmaz ha, öyle olmaz.
Hadi be. Heh, sonunda. Gel öğretmen. Kim açtı? İşte arkadaşlar. Keep it secret deyin, tamam mı? Sakın tell the teacher demeyin, döverim sizi. Kim dedi? Kim dedi? Kim tell the teacher dedi, döverim onu. Sen mi dedin? Sen mi dedin yoksa? Neyse boşver. Diyen desin. Çoğu zaten keep it a secret dedi. Oh. Keep it a secret seçildi. E biz bir şey görmedik öğretmenim. Hmm, demek görmediniz. Tamam. Haydi öğretmenim, sen de ne yapıyorsun, yeter ya. Erken olacakmış. Tamam tamam. İlk ben gideceğim abi. Hayır. Benim karnım acıktı. Benim ilk benim karnım. Oha. Fırlattım onu. Gitti. Heh, geri geldi. İlk ben gideceğim. En hızlı bak, benim tekerlek sandalyem var. En hızlı ben gidiyorum. Hadi dur ya da oğlum siz alın ya. Hamburger alınmıyor zaten. Ya siz gidin be. Ben şuradan etrafa bakacağım azıcık. Bir de süpürge. Ha şu şey. Şuna binince şurada biniyor teker sandalye gibi. Öyle binmeyeceğim onu, kirli o. Her tarafa bakmak istiyorum. Her tarafa. Belki bir şey bulurum. Ama bir şey yokmuş gerçekten. Bulurum dedim de bulamadım. Oha! La buldum. Bekle. Abi ben şunu biliyorum. Onu şeye vereceğiz. Bak şu Blue'ya vereceğiz. Bak bak bak. Şimdi izleyin. Koş koş koş. Gaza basıyorum. Basıyorum, gaza gidiyor. Ana. Heh. Al, al bakayım. Alsana. Heh. Verdi be. Ne bu? Ha şey, slingshot verdi bana. Artık bunları daha kolay öldürürüm düşmanları. Silah gibi uzaktan ateş ediyor bu. Onun delivered a letter yaptı. Ne çıktı içinden? Bana da söylesene lütfen. Delivered a letter. Ne çıktı içinden? E zaten letter'ı koydu ya zaten. O koymadı herhalde. Buldu ama daha koymadı herhalde. Oğlum burgeri vermiş ya. Şu amcaya verdi burgeri değil mi? Oğlum ne verdi sana abi? Amca ne verdi sana? Tamam ona burger verdi. Ne verdi ona? Hadi be. Ver la. Ver amca. Ben vermek istiyorum. Lütfen abi. Oğlum versene düzgün ona. Ah, ha, hayır. Aç lütfen. O antidot benim abi. O antidot benim de. Alın tekrar sen de. Antidot benim. Açın. Hayır oğlum, açsanıza sarı anahtarı. Şaşırdınız mı siz? Oğlum hayır. Oradaki antidotu alacağım. Buradan alabiliyor muyum? Yok abi, buradan alamıyorum. İlla yakla, yaşla, yaklaşmam gerek oraya.
Oğlum siz de hiç işe yaramıyorsunuz. Orada hangi klas seçildi? Hayır, Science mı? Of be. Ben bir kere oynamışım tamam. Hatta üç dört kez oynadım yeter la. Beşinci oldu burada yeter. Neyse. Boşver. Bir şey olmaz. Ne yapıyorsun sen? Burada kırmızı anahtar var. Alalım mı? Almasak da olsaydı. Ben almayacağım kırmızı anahtarı be. Ben, ben bilmiyorum kırmızı anahtarın yerini. Heh, aferin, güzel güzel biyoloji öğrenelim şurada. Oh oh. Umarım yine başımıza kötü bir şey gelmez. Herhalde zombiler gelecek yine. Bakayım gelecek mi zombi? Herhalde gelecek yine bu sefer. Oğlum bir şey yok. Oğlum bu altı radyo al alınacak, satılacak bir şey mi bu? Alın amca bana, bu senin mi? Oha çalıyor. Zombiler diyor. Abi amca şu bana çok lazım, bunu versene bana lütfen. Olmaz abi. O satılık değil, o benim. Of, tamam ya. Ne yapıyorsan yap. Al git. İtiyorum seni, gel buraya. Ne zombiler mi? Ne zaman zombiler? Okulu korumalıyız. Onu korumayalım be. Zombiler savaşalım gitsin. Tamam illa şey, illa korumamız gerekiyor. Hadi açıl açıl açıl. En hızlı benim, en hızlı benim, en hızlı benim. Aa pardon. O unuttum. Oraya gitmeyeceğiz. Supply Closet'a git diyor. Oğlum ben gidemiyorum. Ha tekerlek sandalye olmadan gideceğiz. Oğlum yeter lan, bir de gidemedim. Ya ha. Buraya gittim sonunda. Benim betim var la. Vururum sana şuradan. Buradaki gözlük ne? Alınmıyor. Alınmayan bir gözlük var, anlamıyorum. Ne çubuklar dolduruyor. Çubuk nerede? Oğlum nerede? Çubuk nerede? Dur her tarafa bakayım. Nerede çubuklar? Oğlum nerede çubuklar? Şurada mı? Hah buradaymış ha, buradaymış, tamam tamam. Şimdi ne yapacağım? Place block basıyorum. Ha dur şuraya yaklaşacağım. Bas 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 bas. Oh. Oh bitti. Daha çok alacağım. Hadi yüz saniye. Bu, bu teker sandalye de çok yardımcı oluyor ya. Hızlı gidiyor. Dur pardon, buraya yapılmış zaten. Abi orası benim yerim. Orayı ben koyacağım. Bunu koyamıyorum. Heh, koydum. Hadi hadi hadi. Hadi. yetmiş sekiz saniye, yetmiş altı, yetmiş beş. Hadi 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 bas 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 bas. İşe yaramıyor. İşe yaramıyor hala. İşe yaramıyor. Basıyorum, niye işe yaramıyor?
Oğlum buraya sadece bir tane çubuk koyuluyor herhalde. Neyse hadi boşver. elli yedi, elli altı. Hadi çok koysanız da. Oğlum niye bir tane bir bir tane koymuşsunuz? Hadi. Aldım. Oğlum son kırk beş saniye. Yetişemezsek ölüyor muyuz? Koymuyor. Oğlum buraya da gitsin adamlar koysun, yapmam ya. O ne oldu yüz kamerasına şöyle. Heh. Hadi otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, bas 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 bas. yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on. Ha sana tıraş lütfen antidotu bana ver abi lütfen. Gitti adam aldı. Oğlum yeter, ne oluyor bu kameraya? Heh. Antidotu gitti adam aldı değil mi? Oğlum bana ver ne? Boş ver, ben ölmem ki zaten. Ben ölmem abi. Ne yapıyorsan yap artık. Bak şunu döverim seni, görürsün. Ne? You did a bad job mı? İyi. Good demesi gerek. Oğlum bozulmuş bu science. Bu science öğretmeninde bir güncelleme gerek. Ne oluyor? Ana! Bir şey yok ki. Araba geliyor sadece. Biri mi var arabanın içinde? Ne oluyor ya? Ha, ne oluyor? Anam bu ne? Anam can torbası geliyor. Bittik biz. Bittik bittik. Yine süpürge almış geliyor. Oğlum hadi savaşalım. Savaş baş. Ne? Oğlum saklanma, ne korkuyorsun? Oğlum, hayır, savaşmalıyız onunla. Hayır, ben gitmeyeceğim abi. Ben döveceğim şunu. Gel la buraya. Gel. Ya kırım şuradan. O ölmüyor bu da ya. Ölmüyor. Ölsene. Tam ölmüyor. Hadi ben gidiyorum banyoya. Bu ölümsüz herhalde. Şuna bilsem bir. Heh. Heh, geldi bak, teker sandalye aldım. Ne olur ne olmaz diye. Dur dur. Şöyle koyayım teker sandalyeyi. Ne oluyor ya? Can torbası içeride bekliyor hala. Ne oluyor? dört saat sonra. Tamam. Yeter, ne zaman dört saat geçti ya? Hmm. Ne yapacağım? Oh, hayır. Oğlum ben niye sıkıştım? Anam. Oğlum kapının içinde birim var. Kim var kapının içinde? Oğlum bu ne? Aa bak aynı. Aynı bu. Oğlum ne? Gaz bu. Aa, aa, gaz bizi öldürdü diyor. Bayılttı. Pardon. Uyandıracağız da ne? Oha ne oluyor la? Anam bu ne? Küçüldük. Nasıl küçüldük biz? Anam yere bakamayacağım. Anam düşersem ölürüm. Oğlum bizi küçültmüş o gaz.
Ne diyor? You may kill me bir şey diyor işte, Mittens ne diyorsa. O savaş başladı. Ben Janitor Boss'a savaşacağız sandım. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptınız? Bak bak elindeki bende de var, döverim seni şuradan. Sıkıyorum ölmüyor. Şu an üstüne basıyorum arkadaşlar ama ölmüyor. Neyse. Ana herhalde bunun ölmenin başka bir yolu var. Orada bir şey var. Ama orada kırmızı bir ölüm. Orada kırmızı bir ölüm işareti var herhalde. Kırmızı bir renk bir şey var. Yala. Anam. Oğlum bende de var o. Atma yeter la. Oğlum ne kadar büyük atıyorsun sen de gerçekten de. Oğlum bak ben şu an dev olsam şu an sana kocaman bir top geliyordu abi ama. Oğlum bu sabah çok küçük. Aa şeyi al diyor. Aa ne oluyor? Lazer atıyor. Aynayı al diyor. Oha ne yaptık? Ne yaptın abi, ne yaptın? He abi şey hani lazer attı ya, aynayla yansıttık onu kafasına, kafasına geldi, canı azaldı. Tamam demek bu ayna işe yarıyor. Lazer at. Atsana lazer oğlum, ne zaman atacaksın lazer? Oğlum lazer atsana yeter. Başımız ağrıdı burada. Süre çok hızlı geçiyor. Süre hızlı geçiyor. Oğlum ne kadar uzunmuş. Oğlum atsana şu lazer yeter ya. Kaç saat uğraşıyor seninle burada. Oğlum yeter de kafamıza şey atıyorsun. Peçete mi neyse kağıt atıyorsun işte. Yeter be. Öldüremiyorsun işte bize. Bak bu pes etmiyor abi, yeter la. Oğlum ne yapıyor? Yeter la. Yeter abi yeter. Bak hala lazer atmıyor, yeter ya. Uğ- uğraşamayacağız seninle. Bu süre deyince canımız gidiyor değil mi? Merak ettim de. Yoksa hep suda gideceğim. Bir çıkıp geleyim hemen. E, azalmıyor herhalde. Azalıyor. Anam azalmıyor sandım. Heh hadi bende var. Bende var ayna. Dur bende var abi ayna. Al of. Ne kadar canı kaldı be. Çok az canı kaldı. Dur ayna var. Bana verin o aynayı. Dur. Heh, aldım aynayı. Oğlum. Aa, oh ölmedim. Oğlum can azalıyor. Medkit var bende. Abi bende medkit var. Yaklaş yaklaş sana medkit. Oğlum bir dursana yerinde. Heh. Abi. Bak bende ayna var. Hadi. Ne yapıyorsun ya? Yeter ne duruyorsun? Heh. Oğlum yeter ya. Ne kadar uzun sürüyor bu da. Vallahi gerçekten. Başım ağrıdı yeter. Bak gelirim şu kır... Ona gelmeyeceğim bir daha kırmızıya. Anam anam. Ah. Oğlum az daha öleceğim sandım. Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Oğlum yeter, ne yapıyorsun? Vallahi gerçekten uğraşamayacağım seninle. Bak bak yine atıyor top. Top mu atıyor işte, ne atıyorsa. Peçete atıyor, peçete. Peçete benim canımı acıtmazdı. Niye acıtıyormuş canı? Oh, düşmüyoruz buradan. Oh, düşmüyorum. Lazer at abi, lütfen lazer at yeter. Heh, oh be. Yendik değil mi? Hadi. Oğlum. Heh. Oğlum ben de ne oldu diyordum. Nasıl ölmedi diyordum. Oh. Burada ayna var. Alayım mı? Alayım, ne olmaz. Aynam doldu. Aa, büyümedik. Niye büyümedik? Sonsuza küçük mü kalacağım? Oğlum ben sonsuza küçük kalamam. Bir ay geçti. Ne oldu bir ay sonra? Ana, haçemiz oldu. Nasıl haçım oldu? Oğlum Jeff yardım etmiş. Ha şu Jeff değil mi? Jeff the Killer olan Jeff değil mi şu? Ve bitti. Neymiş budur. Komple tiny ending. Ha küçük ending. Oğlum ne zaman büyüyeceğiz ya? Şu zombiler de başıma belası zaten. Neyse. Hı, arkadaşlar çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herhalde bu Roblox karakteri de sizin like atma ve abone olmamızı istiyor. Tamam mı? O yüzden lütfen like ve aboneleriniz gelsin. Ve herkese görüşürüz. Hoşça kalın.